Eğriliklerimiz bel bölgemizde de olabiliyor demiştik. Şimdiki egzersizimiz bel bölgesiyle ilgili. Bu sefer yine ellerim matta, yine masa pozundayım. Bu defa da bel bölgemin sıkışmış olan hattını ne yapmaya? Açmaya çalışacağım. Yani bu şu demek. Sağ ayağımı sol ayağımın üzerinden geçiriyorum. Tam tersi yöne doğru götürüyorum. Yapabildiğin kadar tersi yöne götür. Burada biraz kalalım. Bel kısmımız açılsın ve yine sen kontrolünü sağla. Hangi taraf sana iyi gelecek, hangi tarafın açılmak istiyor, hangi tarafı çok daha fazla baskıladın, sol mu sağ mı? Bunları da kendi bedenini keşfetmek üzere bu uygulamalarda fark edebilirsin. Burada biraz kalalım birlikte. Burundan nefes aksın. Sen bel bölgesindeki açılımı hisset. Bak bakalım hangi tarafa ihtiyacın olacak. Burundan nefes aksın, izin ver. Yine denge nefesleri yapabiliriz. Çünkü dengeyi bir yerde kaçırdın. O yüzden şimdi dengelenmek üzere aynı sayıda nefes alıp verebiliriz. Nefes al. 1, 2, 3, 4, 5. Nefes ver. 2, 3, 4, 5. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Alalım. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Ayağının ayak sırtında yere koyabilirsin. İstersen ayak parmaklarını da, bu fark etmez. Nasıl rahat edeceksen. Biraz daha etkiyi artırmak istiyorsan ayak parmağını yerleştirebilirsin. Böyle devam edelim. Nefes al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Alalım. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Bel bölgesi iyice açılmasına ve uzamasına izin ver. Ve son iki kez daha yapalım. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Son bir kez daha yapalım. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5 ve rahat.
Aynı şekilde sol tarafı deneyimleyeceğim. Önce ayak sırtımla deneyebilirim. Solu sağa doğru uzatabildiğin kadar uzat. Burada biraz bakalım. Nefes al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Ayak parmaklarımızı yere koyalım. Etkiyi biraz daha arttıralım. Belimizin, bel bölgemizin, kalçamızın açılmasına izin verelim. Bu boyda, bacak boyunda kısalıklara da sebep olabiliyor bu eğrilikler. O yüzden şimdi bırak biraz açılsın ve uzasın. Nefes al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Alalım. 2, 3, 4, 5. Ver nefes. 2, 3, 4, 5. Son 2. Al nefes. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Ve tekrar al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Son bir kez daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5. Ve tekrar dizlerinin üzerine oturma pozuna gelebilirsin. Ve bu egzersizimizin de sonuna geldik.